Selam. Bugün neyle geldik? Yani bu yine uzun bir video olacak muhtemelen. Balıkesir ve İzmir fuarından aldığım kitapları, bir de ben fuardayken eve gelen kargolarımı <laughs> geldiğim gibi topladım. Onları açacağız şimdi. Biraz uzun bir konuşma oldu eşimle aramızda. Acaba dedi hayatım en azından sen evde yokken kargo gelmese mi? Çünkü sürekli beni arıyorlar, ben çalışırken biraz zor oluyor yetişmem dedi. Ben de buna anlayış gösterebileceğimi söyledim. O yüzden eve döndüm. Gitmeyi düşünmüyorum. İstanbul fuarında eşimi de götürmeyi düşünüyorum. Böyle daha mantıklı olur diye <laughs> düşündüm. Hem Balıkesir fuarında hem İzmir fuarında neler aldığıma bakacağız. Amazon'dan neler aldığımı hiç hatırlamıyorum çünkü yaklaşık yine bir 10 gündür falan evde yoktum. Fuar yine çok güzeldi. Balıkesir Fuarı'nın ilk fuarı olmasına rağmen bence çok tatlı bir ortam oluşturmuşlardı. Birçok yayın evi yoktu yine. Hatta Ankara'da gördüğüm o Martı ve Ren standı yine Balıkesir'de de devam ediyordu. Ve fiyatları çok yüksekti. Tabii ki hiçbir şey almadık. Site ismi vermeyeyim. Amazon'da <coughs> 88 lira olan kitaplar orada 250 lira, 240 lira bandındaydı. Hatta orada tezgahtaki arkadaşla da konuşma fırsatım oldu. Hani dedim sizden yayın evleri bununla alakalı bir geri bildirim alıyor mu? Ya da hani bununla alakalı siz dönüş yapıyor musunuz? Gelen okurlardan bir dönüş yapıyor musunuz diye. O da bize biz sadece burada çalışıyoruz. Hani bunun dışında bir bilgim yok dedi. Eğer beni duyuyorsanız, eğer içinizden birisi beni görürse fiyatlar internet siteleriyle çok farklı. Kitap yoktu. Martı ve Ren bandında söylüyorum. Juno kitap beklemediğim bir şekilde Balıkesir fuarındaydı ve ilk fuarlarına katılmaları bence çok tatlıydı. Ankara ile arasında fiyat farkı vardı tabii. Ankara'da daha uygun aldığımız kitaplar 50 lira daha farklı bir fiyatla Balıkesir'de satışa sunulmuştu. Yani benim alacak kitabım kalmamıştı ama biz yine de aldık. <laughs> Lapis Kitap da oradaydı ve Lapis Kitap'ta Balıkesir'de tanıştığım İlhan Bey. Buradan size saygılar sunuyorum. Mesaj atamadım size, kusura bakmayın. Unuttum ve bu hastalık sürecim biraz uzadı. Sesinden de anlarsınız. Ama size en kısa sürede mesaj atacağım. Lapis'e doluyordum. Birazcık böyle bileniyordum. Ve Lapis standındaki İlhan Bey'in ilgisi ve ben sizin probleminizi çözerim yaklaşımı, yani çözümcü bir yaklaşım beni çok mutlu etti. O yüzden artık Lapis'e dolmuyorum. Hatta bu sene favori yayın evlerimde paylaşacağım yayın evlerinden birisi olabilir. Nezaketin kuluyuz, nezaketin köpeğiyiz diyebilirim. Kitaplarımızı bakalım neler almışız, neler almamışız. Ben hepsini nereden aldığımı hatırlıyorum. Destek bu poşetimiz Balıkesir Kitap Fuarı'ndan. Açıkçası şimdiye kadar Destek grubun Atika standında ilk defa bir indirim aldık. <gasps> Aa, kitabımın içine girmiş. Neyse bir şey yok. Yok yok. Ev Cadısı benim Ankara'da kitap fuarında da baktığım bir kitaptı ama yoktu. Bunu biz Balıkesir Kitap Fuarı'nda bulduk. İnternet fiyatından da 3 lira gibi daha uygun bir <laughs> 3 lira gibi bir daha uygun bir fiyata aldık. O yüzden aldık. Şeftali Çiçeği ve Ölümsüz Aşk. Bu henüz daha ön satışta olan bir kitap. Hani yoktu. Ben görmemiştim. Desteğin ön satışında, kendi satış sitesinde ön satışta olan bir kitaptı. Dedi ki alalım. Bunun için de indirim yaptılar ama ben destekte girip de ne kadar fiyatı diye bakmadım. Kapağı çok hoşuma gitti. Tam olarak izlediğim fantastik Kore dramaları, Tayvan dramaları gibiydi. Ben dedim ki evet seni almalıyım. Çünkü sen benim olmalısın dedim. İkisini aldık.
Yine bir Destek Medya Grup'tan. Bu nereden al? Bu İzmir Kitap Fuarı'ndan almış olduğum, yapmış olduğum bir alışveriş. Fey Prenslerini aldık. Hatta orada grupça aldık bunu. Ben de bildiğiniz gibi ilk üç kitabı var. İlk ikisini okudum ama yazar her seferinde çok kritik bir noktada bitirdiği için kitabı. Her ne kadar bağ kuramasam da merak unsuru sebebiyle ben bu seriye devam ediyorum. O yüzden son kitabı çıkmışken almamazlık etmedim ve bunu aldım. Biz eskiden burada yaşardık aldım. Freida McFadden'ın bu kitapla alakalı yorumu vardı. Bir bunu dikkate aldım. İki tane de korku adaylığı ve korku aday ödülü olduğu için almak istedim. Ben çok korku okumam. Muhtemelen önce kocamı okuturum, ondan sonra kendim okurum. Ama dedim ki al Selcan'cığım. Oradaki stand görevlileri de mesela ben şimdiye kadar Atika'da ya da işte atıyorum Nax'ta destek yayın grubunun gittiğim herhangi bir standında hiç memnuniyetsizlik yaşamadım. Çok ilgili davranıyorlar ve böyle hani yaklaşıyorlar, kitaplarıyla alakalı bir bilgi birikimleri de var. İşte biz mesela Fey Prenslerini alırken orada Fey Prens'ini ilk kitabını çeviren çevirmen oradaydı. Ve hani biz onunla sohbet edince evet hemen buradan almalıyız dedik. Fiyatına bakmadık bile. Tatlıydı. Yuzu kitap. Bunu İzmir Kitap Fuarı'ndan aldık. Yuzu'dan iki tane alışveriş yaptım. Bunu İzmir Kitap Fuarı'ndan aldık. Yuzu'nun <laughs> standındaki arkadaşın bize anlatıp da aldıramayacağı bir kitap yokmuş gibi hissettik. Şu kitap uzun süredir aklımdaydı, karıştırıcı. Yine bu uzak doğu kültürünü yansıtan kitaplardan birisi ve benim çok sevdiğim kitaplar oluyor onlar. Dinlenmek istediğimde okuduğum kitaplar oluyor. Kapaklarına bile baktığımda ben genel anlamıyla dinleniyorum. Yaralı Kalpler Tedavi Merkezi'ne aldım. Böyle iyileştirici hikayeler bence hepimizin başucunda olması gerektiğini düşünüyorum. Şey gibi de düşünebilirsiniz. Beterin beteri var. <laughs> Hayır, buradaki mesaj bu değil. <laughs> Buradaki mesaj bu değildi. Güzel, iyileştirici bir hikayesi. <laughs> Kayıp Ruhlar için Çay Saati. Bunu Ceyda beğenmişti. Ceyda aldığı için bunu Ceyda Balıkesir Fuarı'ndan almış. Ben de İzmir Fuarı'ndan alayım dedim. Birlikte okumak için aldım açıkçası. Dedim ki bize iyi gelir. Sanırım bu fuarda en çok alışverişi Pegasus yayınlarından yapmış olabilirim. Azıcık daha taşıma kapasitem olsaydı inanıyorum ki daha birçok kitabını alabilirdim. Hem İzmir Fuarı'nda hem Balıkesir Fuarı'nda. Bütün fuar boyunca en indirimli olduğunu söyleyen ve en indirimli olan standlar Pegasus kitaplardı. Pegasus'un setleri ve kitaplarıydı. Yani açıkçası bende olmayan setleri vardı ve ben hani alır mıyım almaz mıyım diye düşünürken fiyatını duyunca evet alayım, hani ne olur alayım falan oldu. Ve işin en zor kısmı da bunları eve taşıma kısmıydı. Birazcık yoruldum diyebilirim. Gece Sirkini aldım. 165 lira gibi bir fiyattı. Uygun geldi bana yani kalınlık olarak. Bir de Goodreads puanlarına baktım. Goodreads, 1000 kitap yorumlarına baktım. Ya bana uygun geldi, o yüzden aldım. Hatta bunu alma sebebim de yazarın yeni bir kitabı çıktığı içindi. Bunlar da yeni kitapları ve yeni kitapları internet sitesine göre çok daha uygundu. Bazı yayın evleri internet sitesine göre yukarı ivmede 100 lira fiyat farkı koyarken bazı yayın evleri aşağı ivmede 100 lira gibi bir fiyat farkı koyuyordu. Bu da o yayın evlerinden biriydi. Yıldızsız Deniz, orada konusuna baktık. Ceyda ile ikimiz de aldık. Hem 300 lira internet sitesinde 389 küsür liraya satılıyor. Hem de içinde zamansız bir aşk diyordu.
Zamansız Aşk. <laughs> Onun için aldım. Bu zaten Kökler kitabının yazarından ikinci bir kitap. Kış Büyüsü'nü aldık. Bu da yine aynı fiyat. 389 internet fiyatı, 300 lira stand fiyatıydı. Ayrıca bu Kökler kitabı Güzel Çirkin uyarlaması olduğu için almıştım ve çok beğenildiğini gördüğüm için almıştım. Onu da önümüzdeki ay okuyacağım muhtemelen. Aralık ayı gibi falan okurum. Daha sonra hemen bunu atacağım. Çok beğeniliyor. O yüzden aldım açıkçası. Witcher ayraçları koymuşlar. Witcher serisi benim kız kardeşime almıştık biz. Çevirisini çok beğenmediğim için diziden devam etmiştim. Evet, Pegasus severiz ama çevirisi çok kötüydü Witcher'ın. Aşırı kötüydü ve o yüzden biz hiçbirimiz okuyamadık. <laughs> Netflix'ten devam ettik. Şimdi bizim abi de değiştiği için biraz üzgünüm ben. Yani yeni fragmanlar falan geldi. Yeni içeriklere baktık ama bizim eski abinin hiç havası yoktu. Yani abi böyle hırlayınca, gırlayınca falan böyle ben oturduğum yerde tüylerim diken diken oluyordu. Şimdi yeni abi ne yapar bilmiyorum. Havlasa da bana pek bir faydası olmayacak. <laughs> Yine Destek Medya'dan aldık. Destek Medya'nın her standına getirdiği hem Balıkesir hem İzmir bandında söylüyorum. Ankara'ya da getirmişlerdi. Her standına getirdiği 3 manga 200 lira kampanyasının olduğu mangaları var. Ben topluyorum. Kuşa baskı. Haklarında hiçbir fikrim yok ama 1000K'dan girip yorumlarına bakıyorum. Dedim ki evet alabilirim. Eğitim Kulesi'nin usta oyuncusunun ilk 3 cildini aldım. Yani bunlar biraz uzun soluklu ya. Biraz yani beklemek gerekiyor. O yüzden ben şimdi aldım. İlla ki indirimlerde bunların devamlarına da denk gelirim dedim. Sonuçta daha yaşımız genç. Daha sonra Kayıp Ruhlar Durağı. Bunu bana İzmir'den Esra aldı. Esra ile ilk defa görüştük ve ilk defa kucaklaştık. Ben kitabı seçtim. Cüzdanımı çıkarırken birden hediyenizi iyi günlerde okuyun dediler. Orada standtaki görevliler. Esra neden böyle bir şey yaptın ki? <laughs> Tamam ben çok mutlu oldum ama keşke yapmasaydın. Ya da teşekkür ederim. Yaptığım için mutlu oldum. <laughs> Mutlu oldum. Arkasını okuyarak aldım açıkçası. Hoşuma da gitti. O yüzden dedim ki al Selcan'cığım. Bunu Balıkesir Fuarı'ndan aldık. Kalp Kırıklığı kitabı. Bunun ilk çıktığı günden beri ben yan boyamasını çok seviyordum. Yani şu yan boyamanın güzelliği. Bir de bunun içerisindeki ayracı böyle melek kanatları haline geliyordu. Ben kıvırmadım ama öyle oluyordu. Bu ilk yurt dışında çıkmış. Daha sonra bize Türkçe'ye çevrilmiş bir kitap ve yazarı Türk. Kalp kırıklığı olayı beni birazcık hızlı etkileyen konular. O yüzden dedim ki al Selcan'cığım, en kötü yan boyamasını görürsün. Mutlu olursun dedim kendime. Ve yine Pegasus yayınlarından hiç çıkmadık diyebilirim. Pegasus standındaki abiler bizi her gittiğimizde tanıyordu. Bunu yine Balıkesir Fuarı'ndan aldım. Eksik Parça Bıçak Sırtı Akıl Çıkmazı. Bu güzel bir seri diye ben duyuyordum. Ama bunun kitaplarını tekli almaya kalktığınızda çok daha yüksek fiyatlara geliyordu. Ve okuyan ve iyi referans olduğunu düşündüğüm bir arkadaşımdan bununla alakalı geri bildirim aldım. O yüzden 450 lira gibi bir fiyattı. Çünkü al Selcan'cığım. Bunu İzmir Fuarı'ndan aldım. Hayatımı yıllık 10.000 yene sattım. Bu bir manga.
Bunu almayacaktım. Bunu almak aklımda yoktu. Ama biz farklı bir standdayken komik şeylerin standındaki çok cici bir, çok tatlı bir arkadaş bana el salladı. Seni takip ediyorum dedi. Çok seviyorum dedi. Ben de dedim ki sana sarılmalıyım. Tezgahın standının üstünden sarıldık ama olsun. Ve standda bana anlattı, anlattı, anlattı. Zaten aklımda da olan bir şeydi. 3 lira 5 lira ne fark eder Selcan'cığım. Güzel, keyifli vakit geçirdim dedim ve aldım. Suzume'yi alacaktım aslında ama dedi Suzume okuduysan farklı bir şey de okuyabilirsin. Bence dedi bunu da seveceksin. Bunlar sanırım 3-4 tane kitabın birleştirilmiş haliymiş. İçerisine böyle bir sürü kartlar da koydu. Dedim ki seni yerim. Çok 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 tatlı bir sohbet oldu. Çok tatlı böyle birbirimizle sohbet ettik. Çok hoşuma gitti yani. Indigo kitaptan tek bir kitap aldık. Geçen benim Ankara fuarında olduğu gibi. Bu kitabı da ben yoldayken okudum. Yani çok merak ediyordum zaten. Yolda gelirken okudum. Sadece poşetten çıktığını görün diye. Yoksa bu böyle yani her tarafı post dolu. Bu kovalamacaya hazır mısın? Yan boyaması mükemmel. İçi şu şekilde. Yüzü meçhul adam seni takip etmeye başladı. Ayrıca da göstermek istiyorum. Bu bir kitap yorum videosu olmadığı için, sadece aldığım kitapları gösterdiğim için bununla alakalı yorum yapmayacağım. Ama yorum videosu da en kısa zamanda gelecek. O yüzden sadece tavsiye ediyorum, alın. <laughs> Balıkesir'den aldık. Ben de yabancı yayınlarının yeni çıkardığı Cadı Korusu düğümü yoktu. Dedim ki evet alalım o zaman. Ben stand fiyatlarını uygun buldum. Balıkesir'deki yabancının stand fiyatlarını hatta çok uygun buldum. 3 kitap aldığınızda %35 gibi bir indirim de yapıyorlardı. Çok güzeldi. Ve bende olmayan kitapları çok yoktu ama arkadaşlarımda olmayan kitaplarını toplu bir şekilde aldılar ve çok daha uyguna gelmiş oldu. O yüzden mutluyum. Vampir Köylü oyunu. <laughs> İzmir fuarına girdiğim gibi ilk aldığım şey Vampir Köylü oyunuydu. Bu aklımda hiç yoktu. Ciddi söylüyorum. Bu aklımda hiç hiç yoktu. Ben bu seti kız kardeşime almıştım. Geçen sene 816 lira gibi bir fiyata almıştım. Yani arada bir sene gibi bir fark var ve en uygun da yine Amazon'daydı. Oradan almıştım. Yine Amazon'da baktım 934 lira gibi bir fiyatı vardı. Standta fiyatını sorduğumda bana söyledikleri fiyat 700 liraydı. Ben de dedim ki sizi ben yerim. Bunu alıyorum. Ben dedim ki bu çok sevilen bir seri olduğu için sen dedim bunu al, elinin altında bulunsun. Bronz adlı serisini aldım. 700 liraya aldım. Sanırım fuar için en sevindiğim ve en mutlu olduğum kitap seti. Şöyle göstereyim, ters tutmuşum bir de. Bronz adlı serisi. Çok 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 mutlu oldum bunu aldığıma. Hani benim için fuarın en uygun ve en mutlu olduğum parçasıydı. Fuar alışverişim bu kadardı. Şimdi ben yokken eve gelen kargoları açalım. Cadıların Keşfi. Ben bunu Ankara fuarındayken sipariş etmiştim. Stand'dan bunun ilk kitabını mı? Birinci kitapmış. Üçüncü kitabını aldım. Bir de farklı bir kitap aldım. Bunu da fuarda sipariş etmiştim. Ya Dört Rüzgar. Aslında şöyle, bu bana Ankara'da tanıştığım ve grup arkadaşlarımdan biri olan Filiz'in hediyesi. Normalde bu hesapta yoktu. Ben orada standta onlar almışlar, bana söylemediler. Ben de dedim bana niye söylemediniz? Ben de alırdım, en azından birlikte okurduk dedim. Grup okumasında biz ayda falan bir böyle Kristin Hannah kitaplarından birini seçiyoruz. Ben de alırdım dedim. O da demiş ki senin kalbini yerim, ben sana göndereyim. Bana göndermiş. Utanıyorum hediye alınca. Mutlu oluyorum ama biraz da utanıyorum. Tatlış bir şey.
Bir ara PR'la alakalı bir bilgilendirme videosu da mutlaka çekeceğim. Bununla alakalı da soru toplayacağım. Bunlar ne ki ne? Sana bağımlı. Bunu kız kardeşime aldım. Kız kardeşime gönderdim bendekini. Bu da ben de hani ona gönderdim. Şey gibi, yedek kütüphane gibi kullanıyor beni. Abla şu kitabı gönderir misin? Sen kendine sipariş et diyor. Alıyorum. Yani neden bunu her seferinde yiyorum bilmiyorum ama genelde yiyorum yani. Yapacak bir şey yok. Çöl Çiçeği'ni aldım. Bizim grup okuması kitaplarımızdan birisiydi ve bizim kızlar çok sevdi okuduklarında. Ben tabii evde olmadığım için grup okumasına onlara katılamadım. Elimdeki başka bir kitapla katıldım. Olsun. Yeni planlar var ama bakalım. Cennete Problem Var. Bu da Ankara Fuarı'ndayken seçtiğim ama almaktan vazgeçtiğim. Çünkü standta sanırım 290 lira gibi bir fiyattı. BKM'de 270 lira gibi bir fiyattı. Ben Amazon'dan 220 lira gibi bir fiyata aldım. Normalde şöyle söyleyeyim, ben yabancı yayınlarının PR grubunda varım. Yani bize ister misiniz kitabı diye soruyorlar. Ama ben yoğunluktan ve o an okuyamam, mağduriyeti yaşatmamak için kitabı kendim ediniyorum. İstediğim zaman okuyorum. Yani bu da küçük bir bilgi. Benimle Cennette Buluş kitabını almıştım. Bunu geçen akşam kızlar indirimde atmışlardı. Geçen akşam dediğim, ben muhtemelen yine evde yoktum. Dışarıda aldım, sipariş verdim. Eve de hemen gelmiş. Çok uygun bir fiyata almış olmam lazım. Yanlış hatırlamıyorsam 55 lira gibi bir fiyata aldım. Bunu da aldım. Ve şöyle bir BKM kargom var. Bu bir önceki size anlattığım Ankara Fuarı ile alakalı tabutlu kitapla ilgili bir <laughs> kargo. Ben daha sonra eve gelince bunu sipariş ettim. Ama tabii ki ben evdeyken gelmedi. <laughs> Sonsuza Dek Birlikte kitabını aldım. Ben bunun ilk kitabını çok fazla sevmemiştim. Uzun bulmuştum o kitabı. Sanki biraz daha kısa olsa daha mutlu olabilirdim gibi hissettim. Çünkü hani daha sonra <laughs> bununla alakalı düşüncelerimi daha sonra açıklayabilirim. Bunu da denemek istedim. Yani neden olmasın ki dedim. Ama BKM'ciğim ben size ne tarafa bayılsam bilemedim şu anda ya. Gerçekten ne tarafa bayılsam. İçindeki posterleri mosterleri hepsi yerinde. O yüzden bir tarafa bayılmayacağım. Su Tanesinin Geminin ikinci kitabını aldım. Ruhum Onda Kaldı. Bu asla standlarda almak istemeyeceğim bir kitap. Çünkü geçen videomda ismini vermek istemediğim yayın evlerinden bir tanesiydi. İnternet fiyatı 194 lira gibi bir fiyata gelirken standta 300 lira gibi bir fiyata satıyorlar ciltli kitapları. Ben dedim ki yani gerek var mı? Bu da bizim grup okumasına koymak istediğim kitaplardan birisi. Çünkü feyler var. İşte o tabutlu kitap. <laughs> Oradan alsaydım çok üzülürdüm ya. Ankara Fuarı'ndan da alsam çok üzülürdüm. Gerçekten. <gasps> Aman ay içeriği çok güzel bunun. Çok güzel olmuş. Daha okumadım. Tamamlansın diye bekliyordum. Bunlar ne kadar... Bununla çok güzel defter süslenmez mi? Mükemmel süslenir. İnanılır gibi değilsiniz. Bayıldım sizin yaptığınız işe. Bununla da defter. Bu poster değil bence. Bununla ben defter süsleyebilirim.
Okuyayım da bari öyle susayım. Şöyle kartları var. Şimdi ilk kitapta sanki ilk kutuda bu kadar çok kutu içeriği yoktu. Neden aradaki fiyat farkını şu an daha iyi anladım. Bunu aldım. Yanisi bunlar fuar ganimetlerim. Bunlar online alışveriş ganimetlerim. Şimdi İstanbul Fuarı'na hazırlanıyoruz. İstanbul Fuarı'na gidene kadar almak istediğim bir iki kitap daha var. Onlarla ilgili sipariş oluşturacağım. Ama muhtemelen fuara bir şey bırak. Bu cümlenin devamını getirmeyeceğim. Çünkü ben İzmir ve Balıkesir Fuarı'na dedim ki Ankara Fuarı geçen haftaydı, oradan aldım kitaplar ve hani bir şey almam dedim. Aldım. O yüzden. <laughs> O yüzden. Güzeldi. Fuar yine güzeldi. İzmir Fuarı'nı da sevdim. İzmir Fuarı çok daha geniş ve çok daha büyük bir alana konmuştu. Ve sahaflar için özel bir çarşı açılmıştı. O fuarı da sevdim. Mesela İzmir Fuarı'nda benim için görmediğim yayın evi Nemesis'i aradık bulamadık. Juno yoktu, Martı yoktu, Ren yoktu. Mesela onlarda baktığımda. Epsilon'u aradık bulamadık. Lapis de yoktu mesela İzmir Fuarı'nda. Yani biz rastlamadık. Gezdik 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 rastlamadık. Gerçi hani rastlayacak olsak da belki biz görememişizdir. Çünkü hani o kadar çok yükümüz vardı ki giderken bir ara dedik hani biz gitmeyelim artık yeter. Çünkü sırt çantasıyla girdim ve sırtım tuğla gibi olarak çıktım. Normalde İzmir'de gezme gibi bir planımız da vardı. Gezemedik. Neden? Çünkü sırtımızda yükümüz vardı. <laughs> Yükümüz vardı. Gezemedik. Bakalım İstanbul Fuarı çok daha büyük ve çok daha kapsamlı oluyor. Fiyat olarak bence şimdiye kadar en böyle uygun gittiğim fuarlardan birisi Balıkesir ve İzmir Fuarı'ydı. Yani uygun dememe bakmayın. Yine 5-10 lira gibi farklar oluyor ama daha uyguna geliyor. Yani orada seçiyorsunuz atmosfer falan filan. Bunu zaten Ankara Fuarı bazında da söylemiştim size. Bu kadar kitap almak benim de planlamalarımda hiç yoktu. İnanın. Ama aldık, yaptık bir delilik. Yapacak bir şey yok. Bunun sonrasında ben eşime birazcık anlatmam gerekiyor. Onu ikna etmem gerekiyor. Ben ikna oldum. Anında ikna olup aldım ama onu ne kadar ikna edebilirim <laughs> bilmiyorum. Yani böyle bir fuar geçirdim. Fuardan 25 tane kitapla döndüm. Sesim düzelmiş değil ama bunu söylemezsem çok üzülürüm. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Teşekkürler. Şimdilik bu kadar. Daha sonra tekrar görüşürüz.